Merhabalar, Sinop Üniversitesi Nükleer Enerji Mühendisliği bölümünden ismim Batuhan Gültekin, yüksek lisans öğrencisiyim. Burada çalışma adı altında hidroelektrik santrallerinin prototip bir tasarımını görmekteyiz. Çalışmamızda burada yer çekiminin etkisiyle işte su kaynağımızın yardımıyla elektrik üretim sistemi var.
Barajlarda elektrik üretiyorlar ya, bu şekilde üretiyor elektrik.
Anlatayım ister misiniz? Tabii tabii. Bu, yani bunu neye benzettiniz mesela? Ne?
Şu gördüğümüz kasis sistemi. Sistemlerde ne vardır? Mesela kasislerde araba gelir, yük bindirir. Gidence yükü çeker. Her yük bindirme indirmede ne yaparsın? Sistemi göstereyim ben sizlere. Yük bindirdin, kaldırdın, hareket meydana gelir. Hareketten dolayı da şurada ne yaparsın? Elektrik üretirsin. Herhangi bir kasis sisteminde, okulun önünde kullandığın bir kasis sisteminde elektrik üretme imkanın mevcut. Onu göstermeye çalıştık burada. Bu böyle. İkinci sistemimiz güneş panelleri. Evin çatısına kurduğun güneş panelleriyle elektrik üretme imkanın var. Nasıl yapıyorsun? Işık enerjisini alıyoruz, elektrik enerjisine çeviriyoruz. İçeride belli bir sistemimiz mevcut. Gelen güneş enerjisini ne yapıyoruz? Depoluyoruz. Depoladıktan sonra da elektrik enerjisini ne yapıyoruz? Açtığımız zaman depoladığımız enerjiyi elektrik enerjisi olarak kullanabiliyoruz.
Benim adım Mehmet Akif Aldızoğlu. Burada kodlama yapıyoruz. İsteyenleri de kodlama yaptırıyoruz. Parkur var. Parkuru geçmeye çalışıyorlar. Önce anlatıyoruz nasıl yapacaklarını kodlamayı. Sonra ona göre onlar da yapıyor. Parkuru geçmeye çalışıyor. Herkes de parkuru değiştiriyoruz.
Ben Yusuf Mert Ertürk, on dört yaşındayım, Boyabatlıyım. Burada insanlara astronomiyi sevdirmeye çalışıyoruz. Onlara etkinlikler vererek astronomi öğretiyoruz. Bunların hepsi bizim çalışmamız. İnsanlara bunu vererek astronomi öğretiyoruz ve eğlenceli bir şekilde öğretmeye çalışıyoruz. Öyle. Işık koyuyoruz. Bu da gece lambası oluyor mesela. Gece olduğu zaman bu deliklerden ışık çıkıyor ve takım yıldızlarını bize öğretme, öğretiyor.
Benim adım Ahmet, soyadım Altıntaş. Bilim sanat öğrencisiyim. Genel yetenek bölümünden bilim sanatı kazandım. Yaklaşık beş senedir bilim sanattayım. Burada teknoloji tasarım bölümünde kendi tasarımlarımızı yapıyoruz. Sonra bunları flash'a atıp üç D'de plastikle, filamentle basıyoruz. Tasarımlarımızda yarışmalara katılıyoruz. Sonra tasarım tescil belgesini alıyoruz. Böylece ileride işimize kolaylık sağlanıyor.
Benim adım Uras Karahan. Burada biyoloji dersindeki dışarıdan suyun altında bulunan pek çok garip yaşam formları ve canlıların kurutulmuş veya canlı olarak hallerini burada sergiliyoruz.
Ve insanlara özellikleri de anlatıyoruz. Ben Emir Gökbulut. Burada insanları bilinçlendirmek için insanlara karbon ayak izini anlatıyoruz. İnsanlara karbon ayak izini anlatırken aynı zamanda yılda ortalama kaç ton karbon ayak izi saldıklarını ölçüyoruz. Mesela bir ton karbon ayak izi dört bin iki yüz seksen kilometre bir arabanın kullanımına, üç metre küp buzun erimesine, on yıllık ampul kullanımına eşit. Sorularımız çok basit. Mesela hafta kaç kere et tüketiyorsunuz ya da günde et tüketiyor musunuz gibi. İnsanları burada projenin ana amacı insanları bilinçlendirmek ve burada insanları bilinçlendirdikten sonra böyle ufak bir sertifika veriyoruz. Bu sertifika sonrasında insanlara nasıl azaltabileceklerini söylüyoruz.
Standımız genelde kurabiye standı, mısır patlağımız var. Bilim sanatta çocukların en zevk aldığı yer. Ne diyebilirim başka? E, okulumuza yardım amaçlı katkımız olsun çocuklarla beraber.
Ya çok güzel bir etkinlik. Her zaman öyle olmasını isteriz elbette. İlk defa oluyor herhalde, hiç bilmiyorum. Ben üç yıldır buradayım. İlk defa katılıyoruz böyle bir etkinliğe.
Katkı sunmak için okulumuza, Bilim Sanat Merkezimize katkı sunmak için ufak bir katkı yapabilirsek ne mutlu bize. Yani çocukların gelişimine katkıda bulunuyor, onların sosyalliğine katkıda bulunuyor. Ben öğretmenim, okullarda maalesef çocukları biz öldürüyoruz <laughs> diyeyim. Yani o yaratıcılıklarını öldürüyoruz. O yüzden böyle yerlerin olması, daha fazla açılması lazım ve okullarda da aynı bu sistemin aslında yürütülmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Sadece bilgiye boğmak değil, sanatla uğraşmaları çok çok şeyler katıyor çocukların gelişimine.
Biz bu bilim sanat şenliği için bilim tekniğin güzel bir uygulamasıyla bir kazanç olsun, çocuklar eğlensin diyerekten çok güzel etkinliklerimiz var. Onlara yardımcı olmak için veli olarak buradayız.
Her şey çocuklarımız için. Ramazan, darbuka çalmaya çalışıyorum. En fazla bildiğim bu.
Tamam mı? Çiçek yapalım mı?